Mevlana'nın 749. Vuslatını anma ilçe programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bugün sizlere damla olamadan deryadan dem vurarak haddimin sınırlarını biraz zorlamak istiyorum müsaadenizle. Malum Mevlana denizinden karınca kararınca, kabımızın aldığınca, aklımızın yettiğince, dilimizin döndüğünce anlayabildiklerimizi sizlere aktarmak istiyorum. Mevlana denilince benim şu kıt aklıma iki şey gelir. Birincisi umut, ikincisi de ilahi aşk. Umutla başlamak istiyorum. Hani hepimizin diline pelesenk olmuş o meşhur sözleri vardır ya Mevlana'nın. Gel, gel, ne olursan yine de gel. İster kafir, ister mecusi, ister putperest ol, yine de gel. Bizim dergahımız umutsuzluk dergahı değil. 100 kere tövbeni bozmuş olsan da yine de gel. Adeta bal küpünden sızan bal damlacıkları gibi o güzel sözlerinden birinde yine Mevlana Hazreti Pir şöyle der. Sanmasınlar yıkıldık, sanmasınlar çöktük, bir başka bahar için sadece yaprak döktük. Söz gelimi Anadolu coğrafyasında Selçuklu Devletimiz yıkıldığı zaman, dağıldığı zaman milletimizin bittiğini, diz çöktüğünü zannetmişlerdi. Ama biz bir başka bahar için, Osmanlı baharı için sadece yaprak dökmüştük. Yine Osmanlı Devleti yıkıldığı zaman milletimizin yok olduğunu, bittiğini, diz çöktüğünü zannetmişlerdi. Ama bir başka bahar için, Cumhuriyet için, Cumhuriyet ile yeniden doğuş için sadece yaprak dökmüştük. Üç kıtada at koşturan necip bir milletin soylu evlatları olarak köklü bir mazi, güçlü bir gelecek ve mutlu yarınlar için her zamankinden daha ümit var olmalıyız ve yese kapılmamalıyız. Mevlana Fîmâ Fih adlı eserindeki sohbetlerinden oluşur. Orada kendine özgü bir metafordan bahseder. Dümar, yani iki deniz.
Bir başka deyişle denizin içindeki istiridyeden çıkan inci ve aynı sudan beslenen yılanın zehri. Aynı kaynak fakat iki farklı sonuç. Hepimiz aynı yağmur altında ıslanırız ama kimimize rahmet, kimimize eziyet olur o yağmur. Aslında insanoğlu bir yağmur tanesi gibidir. Kimimiz gül yaprağına düşer, kimimiz çamura. Aslına bakarsanız sesimizi değil, sözümüzü yükseltmeliyiz. Çünkü yağmurlardır yaprakları yeşerten, büyüten, gök gürültüleri değil ki. İnsanoğlunun içinde ne varsa onu dışa vurur. Tıpkı su testisinin dışına içindekini sızdırması gibi der Mevlana. Dolayısıyla içimizdeki o umut cevherini, incisini işleyerek mücevher haline getirip bundan sonraki süreçte kendi ellerimizle umutlarımızı yok etmemeliyiz. Zamanında öğrencilerim için kaleme almış olduğum 9 kıtalık bir Öyle Nesil Ki diye şiirim vardı. Orada umuttan bahseden bir dörtlüğü söz umuttan açılmışken sizlerle paylaşmak isterim. Şöyle demiştim. Her seferinde dibe vursan da ümidini yitirme asla. Ürkek yüreğini kırık kalbime yasla. Yarın şimdi rüya gibi gelen düne kıyasla çok daha güzel olacak. Yeter ki çabala demiştim zamanında. Şimdi gelelim yakın ve uzak tarihten yeyse kapılmayan, ümitsizliğe düşmeyen ve her daim ümidini koruyan önemli şahsiyetlerin tarihe mal olmuş hareketlerine. Mesela uçma deneyimleriyle defalarca alay edilen Hezarfen Ahmet Çelebi yılmadı, pes etmedi, asla ve asla vazgeçmedi ve sonrasında Galata'dan Doğancılara kadar, Üsküdar'a kadar uçmayı başarabildi, ümitsizliğe kapılmadı. Bir başka örnek. Dünya dönüyor dediği için Roma Kilisesi tarafından zindanlara atılan Galile davasından vazgeçmedi, pes etmedi. Ve günün sonunda haklılığı bir kez daha ortaya çıktı. Bir ara duyma yetisini kaybeden Beethoven, Ümidini yitirmedi. Ve besteleriyle adını dünya müzik tarihine altın harflerle yazmayı başardı. Yusuf Peygamber kör kuyulara atıldı. Kara zindanlara düştü ama ümitsizliğe asla düşmedi. Ve sonunda Mısır'a sultan olmayı başardı. Alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri, kainatın efendisi son peygamber. Taif'te taşlandı, ayaklarına kara sular indi, yaralandı ama davasından asla ve asla vazgeçmedi. Ve günün sonunda Taiflilerin de milyonların da kalbine girmeyi başarabildi. Bir başka örnek, Kurtuluş Savaşı yıllarında hatırlayalım. Düşman askerleri Ankara Polatlı'ya kadar geldi ve kurucu liderimiz gazi oldu ama asla ümitsizliğe düşmedi. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır ve o satıh bütün bir vatandır diyerek ya istiklal ya ölüm fermanını haykırarak düşman askerlerini denize dökmeyi başardı. Ve ne demişti hatırlayalım? Bütün ümidim gençliktedir. Bütün ümidimiz sizlerde arkadaşlar. Bir başka örnek. Büyüme hormonları yetersizliği sebebiyle spor yapamayacağı söylenen Lionel Messi azmetti, gayret etti, ümitsizliğe kapılmadı ve sonunda dünyanın en iyi futbolcusu ve aynı zamanda Dünya Kupası'nı Arjantin milli takımına getirmeyi başardı. Bir başka örnek. Okuma yazma bilmeyen bir anne babanın evladı, yalnız bir Anadolu delikanlısı, Mardinli 8 çocuklu bir ailenin evladı olarak tüm imkansızlıklar ve zor şartlara rağmen Aziz Sancar günde ortalama 16 saat çalışarak ülkemize ve kendisine Nobel ödülü almayı başardı. Ve son örneğimiz yine Hazreti Mevlana'dan olsun. Zamanında kendini bilmezler çeşitli dedikodu ve iftiralarla Hazreti Mevlana'ya bir takım isnatta bulundular ve Hazreti Mevlana şu ifadeyi kullandı. Aşk bir davaya benzer. Cefa çekmek de şahide. Şahidin yoksa, yani cefan yoksa hiçbir davayı kazanamazsın ki. Hiçbir davayı kazanamazsın. Şu kısa hayat yolculuğumuzda Yürürken ayağımıza batan dikenler, elimize batan dikenler, belki de aramış olduğumuz gülün habercisi, belki de özlediğimiz güzel günlerin müjdecisi olamaz mı? Belki de karanlığın en zifiri olduğu an, aydınlığa en çok yaklaştığımız andır. Bilemeyiz ki. Hayallerimizden, ümitlerimizden asla vazgeçmeyelim. Ne demişti Hazreti Pir? Bizim dergahımız umutsuzluk dergahı değil. 100 kere tevbeni bozmuş olsan da yine de gel. Evet, gel davetine icabet ederek gelelim ikinci önemli noktaya, aşka. Aşk bir uçurumdan düşmek gibidir. Onun için sevgiliye yar denilir der Hazreti Pir. Malum hepinizin bildiği gibi aşıkın maşukuna kavuşması anlamında kullanılan vuslatı, yani hakka yürüyüşünü, yani vefatını, ömrünü ifa etmesini şebi aruz, yani düğün gecesi olarak nitelendirir Hazreti Pir. Zaten tasavvufta aşk, ey ben olan sen diyebilecek kadar kendi benliğini başkasının benliğinde eritebildiğin duygunun adıdır aşk. Fena fillah, yani Allah'ta yok olabilmenin adıdır. Hamken pişebilmek, piştikten sonra da yok olabilmek, yanabilmenin adıdır aşk. Onlarca değişik tanımları var. Ama son dönemde hecenin son büyük şairi Cemal Safi'nin 9 kıtadan oluşan aşkı tanımlamış olduğu Tek Hece adlı şiirini sizlerle paylaşmak istiyorum. 10 tane değişik telmih dediğimiz özel hatırlatma sanatına başvurulmuştur. Bu yönüyle ben çok severim. Madem aşktan söz açıldı, bu noktada Cemal Safi'nin Tek Hece Aşk adlı şiirini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Kimsesizim, hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınan gönül denen yer benim.
Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alemi. Vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim Selim'i. Her oyunu bozan gizli zor benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman Hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim Kerem'i. İbrahim'in atıldığı kor benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet, enbiyanın yüzündeki nur benim. Enbiyanın yüzündeki nur benim demiş Cemal Safi. Çok değil, bundan 4 yıl önce Hakk'ın rahmetine, sonsuz mağfiretine tevdi ettik ve zamanında da Hece adlı dergiyi çıkartan çok önemli bir şairimizdi. Bunu da bir kez daha rahmetle anmış olalım. Sözü de fazla uzatmamak lazım malum. Hazreti Pir'in söylediği gibi pişmişin halinden hiç anlar mı han? Sözü kısa kesmek lazım. Vesselam, ben yine haddimin sınırlarını zorladım. Hepinizden özür diliyorum. Bu vesileyle programımıza her zaman katkısını veren, bize destek olan ilçe Milli Eğitim Müdürümüze, şube müdürlerimize, müdür arkadaşlarımıza, kıymetli misafirlerimize, basın mensuplarımıza ve programa katkı veren tüm öğrenci ve öğretmenlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve Mevlana'nın bilge kişiliğinden istifade edebilmek dileğiyle hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum efendim.
Özün coşkusu, insanı var eden sevgidir sevgi. İnsanı var eden sevgidir sevgi. O dostun cemali, yürek tutkusu. O dostun cemali, yürek tutkusu. Gönül yar eden sevgidir sevgi. Gönül yar eden sevgidir sevgi.
Sevgi dolsun badelere içelim. Sevgilere ekelim, sevgi biçelim. Sevgi dolsun badelere içelim. Sevgilere ekelim, sevgi biçelim.
Kıymetli okul müdürlerim, öğretmenlerim, velilerimiz, geleceğimizin teminatı çocuklarımız, kıymetli basın mensubumuz, bu güzel törende bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Okullar bu törenleri hazırlarken ben biliyorum ki çok emek veriyorlar. Aynı zamanda branşımda edebiyat, çok törenlerde görev aldım. Onun için tören hazırlamanın ne demek olduğunu çok iyi bilirim.
Zaten arkadaşlarınızın buradaki performansında da sanırım dökülen terleri gördünüz. Onun için gerçekten yürekten tebrik ediyorum. Törenler okulların kimliğidir. Ben öyle bakıyorum olaya. Sahneye çıkıştan, inişten, sahnede duruştan o disiplini zaten anlıyorsunuz. Ne kadar disiplinli çalışıldığını görüyorsunuz. Mevlana'nın derinliğinin havuzundan azmi, sabrı, disiplini de bugün bize örnek olarak gösterdiler diye düşünüyorum. Yürekten tebrik ediyorum. Helal olsun size gençler, öğretmenlerim. Gerçekten helal olsun. Kıymetli müzik öğretmenim, bu kadar 80 kişilik öğrenciyi bu kadar disiplinli gerçekten nasıl çalıştırdınız? Yüreğinize sağlık. Tabii okulda gördüğünüz gibi çocuklar sanatçı, öğretmen sanatçı, sesini duydunuz. Okul müdürü edebiyatçı. Artık buradan ne çıkar? Böyle bir tören çıkar. Çok teşekkür ediyorum. Gurur duydum bu okulumuzda. Elinize sağlık gerçekten.